Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun güzel ashabının burada yaşamış oldukları e, Uhut meydanındaki savaş dolayısıyla burada yatan şehitlerimizi ziyarete geldik. Ziyaretimizi makbul eyle. Amin. Ya Rabbi burada yatan bütün şehitlerimize rahmet eyle. Amin. Mekanlarını cennet eyle. Amin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Amin. Bu mübarek beldelere bizleri görevli olarak getirdiğin için, bunu bize lütfettiğin için sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Allah'ım sağlıkla, afiyetle bu kutsal beldelerde bize verilen, bize tevdi edilen bu görevimizi sağlıkla, başarıyla yapabilmeyi ve tekrar sağlıkla, afiyetle memleketimize vaktinde dönebilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Her türlü hastalıktan, kaza bela, afet, musibetten muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi bütün geçmişlerimize rahmet eyle.
Amin.
Ve hasreten şu anda buraya kadar gelen, ülkemizden buraya kadar gelen ziyaret için buradaki bütün arkadaşlarımızın, hepimizin bu dünyadan öbür aleme göç eden anne baba, evladı, ya isim akraba kimler varsa hepsine rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi gönlü Mekke Medine için atan ama henüz kendilerine buraya gelme imkanı olmayan kardeşlerimize de en yakında gelebilme imkanı fırsatı lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizlere iki dünyada da huzur ve mutluluklar ver. Ya Rabbi dünyada da huzur ve mutluluklar bize nasip eyle.
Amin.
Ah- ahirette senin şefaatini Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın şefaatine nail eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak. İnne Rabbi le semi'ud dua. Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle günahlarımızın affı için ve aziz şehitlerimiz için, Allah rızası için El Fatiha.